Budva. Sveti Stefan. Yeah, I am with Christy. Steph, right?
Nope. I'm from Turkey.
<laughs> Burası buradan güzel işte. Buranın olayı kızartma mı? Uçan sosları. Oh. <laughs> İşte on beş Pro Max buldum burada. iki yüz elli altı gigabayt, bin dört yüz otuz beş euro. This bro.
So you will you will see the Kotor, you will see the the Blue Cave, the Lady of the Rock, and
Kotor. Şu an Karadağ'da Bar şehrinde mi ilçesinde mi bilmiyorum neredeyim. Burada kilisenin çanları çalıyor. Bardayız. Buradan Sveti Stefan Adası'na gidiyoruz. Oradan da ben e, Budva'ya geçeceğim. Kiminleyim? Ben e, iki tane çalıştığım yerde Türk yeni evli çiftle tanıştım. Onlar da araba kiralamış. İşte onlarla birlikte Budva'ya kadar gideceğim. Oradan yollarımız ayrılacak. Arabada böyle Kia yani. Makedonya'dan kiralamışlar. Ben de buradan sonra işte oralara gitmeyi düşünüyorum. İşte Sveti Stefan Adası'na geldik. Burada aynı zamanda böyle bir plaj var. Stevi bunlarda aziz demekmiş. Bu arkamdaki işte Sveti Stefan Adası. Fakat buraya giriş yok. Çünkü burası özerk bir bölge. Özel mülk. Yani bu adamın biri adayı satın almış. Kim adayı alabilir ki? Devlet satmış. Ondan dolayı burası bir otel. Otelin e, geceliği sanırsam iki yüz iki yüz elli euro bu bantlarında. Zaten adaya da giriş yasak. Bakalım şu köprüsünü yürüyelim. Bak Budva da bu tarafta kalıyor. O tarafa da gideceğiz birazdan. Bu burada. Budva. Sveti Stefan. Şu köprüsüne girip bir fotoğraf çekilsek burası iyi olabilir. Güzel plaj ama değil mi? Plaj güzel.
İdare eder ya.
Denizi bak burası şey öyle tam kum değil.
Hafif iri zaten buranın kumu. Taşlar maçlar da var.
Tam taş da değil. Buranın da manzarası iyi.
Girilmiyor ya. Otel ya. Yalnız birader su çok güzel. Su çok güzel. Vallahi Adriyatik Denizi. Buradan şöyle bir kaçalım. Abi ya bak buralar hep, burası arkada kalıyor. Bak bu daha güzel manzarası. Güzel ya. Arkama Budva'yı aldım. Bu da diğer taraf. Yalnız burası da çok hoş bir yer. Şu kumsala da ineriz de iyi ki şu tarafa gideyim. Abi kapıyı kapatmışlar yani, koskoca demir kapı kapalı otele buraya giremiyoruz. Yok. Lan giriş kapalı, herkes oturuyor ama. Kapı kapalı. Burası bu kadar. Tamam geri döneriz biz de şu tarafı. Vallahi kapıyı demir sürgüler çekmişler bildiğin. Öyle kapatmışlar abi, girmeyelim. Buradan ben inerim plaja. Bak ama sert. Çok dik lan, kayabilir ayağım. Küçük. Allah kayıyor. Rahat bırak. İşte Budva, Kotor buralar. Böyle. Müthiş de. Dediğim gibi ben Budva plajda gireceğim denize. Mo- Morgen plajı öyle bir yer var. Orası güzel. Islanmak istemiyorum. Ama güzel yüzülebilir. Şimdi arabaya bineceğim, ayıp olacak. Çünkü arabaları da kiralık evli çiftin de olsun. Ben şuradan geri çıkarım, Budva'ya yol alırım. Bir Teknofun'a gideceğim. Technomax iPhone alacağım. Tabi varsa. Kalmamış sanmıyorum da bakacağız. Bir bakacağız iPhone. Bikiniyle ve mayoyla girmek yasak. Böyle bir kural yapmışlar. Fiyat espresso üç yirmi euro. Macchiato üç altmış. Evet, biraz pahalı. Ve millet oturuyor. Evet, takılıyor işte. Asıl manzarası da güzel, yanında bu taraf. Şurası müthiş. Burada da başka bir plaj daha varmış. Güzel ama. Şu Budva'ya yaklaştık. Budva şu taraf. Birazdan orada akacağız. Ya da bir dakika. Diğer taraf mı Budva? Güzel ama temiz buraların yeri. İnsanlar ne yapıyorlar ya? Güzel, kafa dinleyebileceğim bir yer. Denizi de güzel. Aslında bir gününü burada geçirebilirsin. Burada bayağı, yani her yere bir gün ayırsan güzel olabilir. Abim de burada sanat yapıyor. Şeyi çalıyor. Arada köşeye sıkışmış, korktum bir anda.
Burası bitti. Budva'ya doğru yola çıkalım. Bir saatliği dört euro dedi değil mi parkı?
Hmm. Budva'da nereye koyalım?
Vallahi
Baksana bir ne varmış Budva'da.
Max'e geldik, bir iPhone bakacağım. Tabi varsa. Yani bir girip bakalım abi, var mı? Merak ediyorum, ona göre alacağım çünkü. Da iki yüz elli altı gigabayt mı alsam beş yüz mü on beş Pro Max mi? Yoksa on dört Pro Max beş yüz gigabayt mı? Videoda çekeceğim ya, ihtiyacım olacak. Do you have fifteen Pro Max?
fifteen Pro Max.
İşte on beş Pro Max buldum burada. iki yüz elli altı gigabayt bin dört yüz otuz beş euro, beş yüz on iki gigabayt bin altı yüz doksan beş euro. Çok pahalı. Ama burada şöyle bir şey var. yüzde yirmi bir vergi iadesi oluyor. Yani siz buradan tax free belgesini alırsanız, aldıktan sonra havalimanına gidip oradan kaşeyi vurdurup buraya geldiğinizde geri nakit olarak alabiliyorsunuz. Diğer türlü altı ay içinde yapabilirsiniz bu işlemi. Ha. Diğer türlü ülke dışına çıksanız kargolatmak gerek. Öyle de ancak kredi kartına yatırırlar. üç yüz euroya kârdan olsan bir otuz kırk euro da araba kiralamaya ise gidip gelsen havalimanına, ben otobüsle çıkacağım çünkü. iki yüz altmış euro, iki yüz yetmiş euro, iki yüz elli euro yine kârda olacağım. O diğerlerinin şeyi de burada böyle. Almak, almak istiyorum ama bu yüzde yirmi bir vergiyle birlikte yirmi bin lira kâra geliyor da karta üç dört bin lira eksik. <laughs> Yani bu yüzden iPhone alamıyorum falan. Direkt vergi indirimini yapsa okey alacağım ama bir belge veriyor, onu da saklayacağız, inşallah kaybetmeyiz. Ya da bir ara gelip araba kiralayıp havalimanına gidip gelirim. Evet, şimdi Budva Bus Station'a doğru gidiyorum. Akşam Ulcin'e döneceğim için e, buradan otobüs saatlerini öğreneceğim. En son ne zaman var ona göre bir plan yapacağım. Ya burada teşhir malı iPhone var. Onu da almak istemiyorum ben. Sıfır kutu almak istiyorum. Sipariş etsen dört güne gelir diyor. Bir de tax free belgesini aldığın Technomax mağazasına götürmen gerekiyor. <laughs> Böyle de bir saçmalık var. Başka şubesi olmuyor. Nereden alırsan oradan. Yol kapalıydı, şu aradan girdim. Burası. Bak otogar be. Otogar gibi otogar. Heh. Otobüsler bunlar. Büyük otobüsler yalnız, yolcu otobüsleri. Buradan oluyor galiba.
How can I get ticket?
Here on the counter.
Burada. Bir bakalım. Kotor'a o kadar çok sefer var ki Ulcinj'e son otobüs dokuz elli üç. yirmi otuz dakikada bir var. dokuz on euro bir şey dedi. dokuz on beş, dokuz elli üç, yedi on sekiz. Saatleri öğrendik. Şimdi şurayı gezelim. Ya kamera kay-, şeyi için kusura bakma. Buradan direkt inince herhalde Budva. Zaten şu an tam haritada Budva yazısının olduğu yerdeyim. Aşırı sıcak ya bura. Vallahi bu aylarda gezilmez. <laughs> Eylül'de gezeceksin. Ortası güzel olur. Bura böyle. Yani şimdi sahile doğru iniyorum. Oldtown biraz uzakta. Şimdi o plajda yüzeceğim. Bir Oldtown turu yaparız. O plaja gideriz. Bakarız ya, dilim pizza yemek istiyorum. Açım. Onları da yapacağım. Buradan bakalım sahile akalım. Gözlüğüm yine kayıp her zamanki gibi, şaşırtmadı yani. Ben bir gözlük kaybetme huyu var birkaç ayda bir. Belki arabada unuttum ara-, diğer abinin. Bir ona soracağım şimdi. İşte buradan bak dağların arası o. Şu sahil kıyısına geçiyoruz. Aha, burada da tur satıyorlar. Tekne turları, dalış turları, her şey var. Burası böyle abi plaj. Aha, Budva'dayız işte. Oldtown şurası, şu tarafa gideceğim. Deniz, plaj. Şurada bir dönme dolap var. Ne diyor bunlar ya? İşte fiyatlar bu abi. Ben anlam göremiyorum şu an. İngilizcesi de yazmıyor. Anlayamadım o yüzden. Millet güneşleniyor, burası klasik. Şimdi ha, burada şey, <laughs> aha, adamın terliği koptu, şansa bak. Tam yanında koptu. yirmi euroya şezlong kiralanabiliyor. Her yerde bence yirmi euro, bu fix bir fiyat. Güzel bir restoran. Şu fiyatlara bakabilir miyiz? Espresso bir seksen euro. Buradaki espressolar daha ucuz. Daha uygun. Platino. Yemekler biraz pahalı. Vallahi ismini anlaşılmıyor. İngilizce de yok. Anlamadım yemeği. Anlamayalım. Burada kampanya var. iki şezlong on beş euro diyor. Burada da böyle. Makarna dokuz buçuk euro bunlar.
Hello.
It's good price for everything. Yeah, you believe me? Yeah.
Yeah, I'm just making video.
Okay, okay. Azura Beach, remember?
Yeah.
Azura.
Thank you. Azur Beach. Aha, al bedava reklam. Balıklar var. on sekiz yirmi euro. Güzel bir fiyat diyor. Ha, T L'yi çarparsanız pahalı tabii ki. Ama euro olarak uygun. Evet, uygun. Ya bunların bir şeyi var. Midye, istiridye, karides falan böyle bir acılı bir tabağı vardı. YouTube'da görmüştüm, yapıyorlardı. Bu o restoranın sahibi de buradaki rakı ithalatçısı. Türkiye'den de rakı getiriyor. Onları burada pazarlıyor ve satıyor. Turkish Ice Cream şaşırmadım. Merhaba abi. Kolay gelsin. Ne kadar topu? Bir top üç euro. Güzel. Ha. Niye bağırdın? Dayı çok kaba, hiç sevmedim onu. Ben böyle böylece üç euro diyor. Baktım bir top var. Bir topu üç euro dedim. Video çektiğimi gördü. Bir top değil diye bağırıyor. <laughs> Ya yanlış reklam verecek değiliz. O zaman efendi gibi söyle. İki topu da üç topu da. Allah bak gıcık aldı. Aha buranın dönme dolabı meşhur. Minik, çok çok küçük iki aletli bir Luna Park. Şurada da bir otel yapıyorlar. Gittikçe sakinleşiyoruz. Yani limana doğru geldik ama. Aha burası güzel ha bura. Adriyatik Denizi. Kotor. Hayır, Budva pardon. Dağların arası. Karadağ. Monte kara demek, siyah demek bunların dilinde. Gro da dağ kelimesi, yani siyah dağ, kara dağ. Bu anlama geliyor buradan. Yabancı ismi bu. Türkçesi tabii Karadağ. Burada Asya restoranları var hemen limanın kenarında. Şu manzaraya karşı burası sunset, gün batımı ne güzel oluyor. Sırayla dizilmiş Oldtown burası. Şu kapıdan gireceğim abi. Turistler azalmış mı bilmiyorum. Ya da buranın turizm olayı kitlesi nasıl? Kalabalık normalde ama şu an az, belki çok öğlen diye akşamüstü canlanabilir. Aha burada dilim pizzacı var. Ne kadar? üç buçuk euro, dört euro, beş euro bu fiyatlar. Her yerde dilim pizzacı var. Bak canım pizza çekti. Aha kedi. Oh. <laughs> Elimi çizecekti manyak. Herkeste pizza var, dilim bile. Kocaman ama dilim.
Ben de yiyeceğim vallahi, acıktım ha. Yine bir tane daha. Üç buçuk euro. Merhaba. En son baktığımdan bu yana zam gelmiş tabi. Şimdi üç buçuk olmuş. Ama enflasyon o kadar burayı vurmamış ya. Çok Türk var. Herkese selam verip geçiyoruz. Şimdi burada bağırıp Türk var mı lan diye bağırsam herkes selamun aleyküm diyecek gibime geliyor. Niye durdu bu? Burası. Güzel. Burası da gez gez bitmez ki hocam. Şurada bir su içmem gerek. This bro.
So you will you will see the Kotor, you will see the, the Blue Cave, the Lady of the Rock, and also the Herceg Palace.
Kotor.
You will see all of those places. WhatsApp me. Right.
How much this tour?
Uh, forty euros person.
forty euro. It's cheap, cheap, right?
Yep. So we have this every day.
Kotor and
Kotor, the Blue Cave, the Lady of the Rock, and the Herceg Palace.
oh, deniz turu da var. Okay, thank you. Travel Montenegro cruising. Okay. See you. Where from?
I'm from uh, Moldova.
Moldova. I'm from Turkey.
Nice to meet you.
Okay, have a good day. Adam verdi kırk euroya. Bunu gezdiriyor. Aslına bakarsak uygun bir rakam. Tayland'la aynı ama buranın doğası farklı. Her yerin başka. Güzel ama diyebiliriz. Bir küçük bir meydan. Burası. Aha yine bir Türk daha. Allah Allah. Türkiye oğlum burası, Karadağ falan, Avrupa değil. Şurada da kızartmacı var. Bu ne ya? Euro kızartma. Aha, Türk müsünüz? Ha, merhaba, kolay gelsin. Buranın olayı kızartma mı? Uçan sosları. Kolay gelsin. Bir Türk daha, bir Türk daha. Uçan soslar. Kızartma yapıyorlar, patates, soğan halkası. Burası neymiş? Oo, denize çıkıyor. Bir dakika, burası başka bir yer ya. İşte Adriyatik Denizi. Şuradan da girilebilir. Güzel ama suyu. Böyle. Old Town'un dibinde. Şu tarafa gideceğim ben şimdi. Aha, Morgen Beach o tarafta, oraya gidiyor. Gide. üç euro Magnum. Ne diyor ya? Yok, Türkiye'den de pahalı. Twister. <laughs> on liralık Twister seksen lira. Bay bay. Bak buraya da açmış ya. Baksana. Sanırım aynen, bir de Old Town buradan girişi var. Burası böyle başlıyor. Ne? Daha geniş, rahat, güzel buraya. Bakar mısın?
Sen Mogren Beach bu tarafta. Bu tarafa gidiyorum. Ben biraz hızlandırılmış geziyorum. Günübirlik geldim çünkü. Kumpir Box Türkler açmış ya. Arkadaşım da çalışmıştı Kumpir Box'ta. Burası buradan güzel işte. Beğendim. Bir yol var uzanıyor ama nereye gidiyor bilmiyorum. Umarım Morgan plajına, Morgan plajına gidiyordur. Ha, Asyalı çok. Tur var herhalde ondan dolayı. Şöyle çekelim çekelim. Herkes fotoğraf çekiyor. Şuradan Morgan Beach'e gidiyor. Ben de bu yolu takip edeceğim. İhtimal oraya gidiyordur inşallah. Şimdi geldik. Burası Morgan Plaza. Morgan Beach. İşte güzel olan yer burası. Adriyatik Denizi açık. Koskoca işte Montenegro. Karadağlar. Bakalım nereye. İnsanlar yabancı bak. Oldtown. Evet, burası şu anda Mogren Beach. Gösterdiğim yer. Biraz müzik var, telif yemeyelim mi? Mogren Beach burası. Denize burada gireceğim. Vallahi buralar daha sakin, güzel ya. Türkiye'deki karışık plajlar gibi değil. Ama Türkiye'nin denizleri daha, denizi daha güzel. Şöyle gidelim, şurada otururuz. Burası genel olarak böyle. Millet güneşleniyor, tatilini yapıyor. Hangi tarafta otursam bilmiyorum. Çok güneşli ya. Şuralarda gölge vardı. Hep dolu ama. Üf, rahatladım vallahi. Bir su içeceğim. Bu gölge yerlerde hiç yer yok. Bu tarafa kadar gidiyorlar ha. Burada oturayım biraz. Telefonu, havluyu getirmedim. Terliği unuttum. Şu an yanıyorum. Herkesin havlusu var, suyu var, düzenli gelmiş, terliği var. Bir sefil ayakkabıyla gelip malzemesi olmayan benim tek galiba yani. Tam sıcağın tepesinde geldik buraya. Nerede benim şeyim? Su da bitti. Bu biteli çok oldu. Denize girdim, biraz kendime geldim. Vallahi iyi oldu. Uyumuşum da az bir şey vallahi, bir saat falan. Biraz rahatlattı ya, çok yorgunum ve uykusuzdum. İşte su var. Su güzel bak. Az önce girdim.
Şimdi Morgen Beach'ten ayrılma vakti. Old Town'a gidip pizza yiyeceğim. Millet de yemek yiyebiliyor. Old Town'a gideceğim çünkü acıktım, pizza yemem gerek. Vallahi. Ya keşke burada böyle birkaç gün kalabilsem de kültürünü daha iyi anlayıp daha iyi yaşardım. Çünkü gitmem gerekiyor. Sıkıntı o yüzden hoş olmuyor. Burada bir şey satan var. Az önce birisi de port çizim yapmıştı. Budva'nın çizimlerini onu satıyor.
Sunglass, sunglass, super model, brat.
Ha, Tayland'dan. How much?
How much? All kvalitet. All kvalitet.
Low quality.
Top, top kvalitet. Samo kvaliteto. Samo kvalitet.
How much?
Mora da probaš.
Bir şeyler diye anlaşılmıyor. Tayland'dan kırk liraya almıştım. Orada Allah bilir ne kadar. Kaç euro kardeş? İşte bak. Şu şu şu. Burası güzel bak.
I can't even see anything.
Yeah, I am with Christy. We met in Old Town.
Old Town.
Yeah, she's from United States, right?
Nope. I'm from Turkey.
<laughs> Geziyoruz burayı. Margarita aldım, yiyeceğim. üç euro.
Okay, yeah, one and also one.
Güzel.
Huh?
Evet oluyor burada. Güzel, akşam bir daha canlandı. Şurada Türk bayrağı var. Burada bir topluluk var, baksana. Adamlar bir şey yapıyor. Meeting. Her ülkeden var. Bir de gün batımı. Buradan da günü batırıyoruz ha. İşte her yerdeki olduğu sunset günü buradan da batır. As bayrakları as. Burada gösteri yapıyorlar, dans. Şu an geri Old Town'a dönüyorum. Birkaç video çekeceğim. Ondan sonra otobüse binip buralardan kaçacağım. Çünkü Christy ile biraz vakit geçirdik. Video çekemedim pek pizza yerken falan. Ha, Christy Amerikalıydı. Oğlum İngilizce düşünmeye başladım. O kadar çok konuştum ki. <laughs> Amerikalıydı. Amerika vizesi için yapılır mıydı? Ben şuradan gireyim buraya da. Bakın burada güzel bir limanın yanında. Parkın. Burada da var. Akşama bir farklı oluyor. Buraya girerim ben. Burası sakin ama kimse yok. Biraz artık sezon düşüyor. Burası. Bir burası. Bu taraf daha hareketli duruyor.
Bar falan göremedim. Ya buranın gece hayatları butik club'lar, barlar oluyor. Öyle pek bir gece hayatı yok. Bunları gündüz gösterdim. Türklerin yeri. Uçan soslar, tatlılı, tuzlu, patatesli. Her şey yapıyorlar. Abi yine çıkışa geldik. Yine barlar. Pek bir şey yok. Eğlenceden ziyade yörel eğlenceler, sakinlik yani. Harika, güzel. Diğerleri gibi değil, kafayı yiyecek. Soğuk değil ya. Heh, şu arkasındaki soğuk. <laughs> Bana bakıyorlar. Bunu içeceğiz işte. Burası da shopping center, alışveriş merkezi. Two Plaza. Güzel oteller var burada. Böyle yol temiz. Vallahi beğendim, güzel burası. Idea Market. Reklam değildir. Avrupa'da test yapalım. Burada nasıl yayaya yol verecekler. Bisiklet bile verdi. Şa Bak ne bakıyorsun, ne bakıyorsun yani, kavga mı çıkartacak? Burası böyle güzel. Geçmiyorum, çekiyorum diye. Evet çekiyorum, var mı? Yol verdiğini çekiyorum, gurur duyuş. Bak ya beni yine sinirlendirdiler. Nasıl insanlar var. Aslında benim burada birkaç gün ta- kalıp takılmam gerek. Ya böyle gel git olmuyor ya, acele oluyor. Kültürünü yaşamam gerek. Eylül'de Ekim'de gelsem kalsam o zaman da kimse olmayacak. Nasıl bir kültür yaşayacağız? Ne aradığınıza bağlı. Bence buraya en geç Ağustos gibi gelip yani dört beş gün bir kalınmalı ya. Güzel olur. Herkes böyle yaya duruyor, yalvarıyor. Fakat ben bunu dedikten sonra bana yol veren motorcu bana niye video çekiyorum diye kavga ediyorduk. Yani geç oyalanma. Ya Avrupa'yı anlatırken nasıl böyle bir ters bir hareket yaşayabiliriz ki? Trajikomik şanssızlığımız mı diyelim? Ama yol veriyorlar, siz rahat olun. Ben kulaklığımı takıyorum, etrafa bakmadan karşıya geçiyorum. Tedbirli olmada fayda var. Fakat dikkat edin, öyle yapma. Güven altında olduğunuzu temin edebilirim. Kotor'a kırk sefer, elli sefer varmış. Vazgeçtim o yirmi seferden. Baksana şuna. Otobüs bu galiba. Ya yarın da çalışacağız. Neyse duruma göre bakacağız. Ben buradan otobüse biniyorum. Herkese teşekkürlerimizi sunarız. İzlediğiniz için destek olmayı unutmayalım. Tayland'daki gibi en son Pattaya'dan Bangkok'a böyle otobüsle gitmiştim. Neyse sağlıcakla kalın. Bay bay.